Tamam, güzel. Marazsız öldürürüm. Oo! Adro <laughs> yazıyor hala. İnanılmaz güçlüymüş bu top lane Varus illeti. Bunu birkaç kez oynadım. Dostlarım tankı tekliyor, kırganı tekliyor, dövüşçüyü tek... Herkesi tekliyor bu şampiyon. Ya benim top'ta oynadığım Teemo'dan, e, Twitch'ten falan çok daha beter, çok daha güçlü. E, şu an Irelia var. Bir, bir levele dikkat edeceğiz. Bir level Irelia'nın her türlü daha güçlü. Ya size mantığından bahsedeceğim. Skill'lerinden detaylı bahsetmeye aşırı gerek yok zaten. Çok basit bir mantığı var şampiyonun. Bir tane cancel attık. Oğlum adam lethal tempo ile oynuyor. Pot basalım, hiç sıkıntı yok. Halledeceğiz. İki oldu. Hiç E'sini yemeyelim. Dostlarım şimdi mantığı şu şampiyonun. Şampiyon can oranla hasar vuran bir e, skill setine sahip. W'muz oto ataklarımızı güçlendiriyor ve her oto atağımız maraz yükü bırakıyor. En fazla üç maraz yükü biriktiriyoruz. Ee, sonrasında rakibe tutturduğumuz ilk skill maraz yüklerini patlatıyor ve deli gibi hasar vuruyor. Yani amacımız adamı üç oto atak atmak, sonra tek atmak. Basitçe bu. Adam üç oldu. Skill'lerimizi açtık, biz de üç olduk. Bir koridor kalsın şurada bakalım. Bak mesela. E gelirse ölür. Boom. Bu kadar. Görüyor musunuz hasarı? Bir de adam Q'yu flash'la dodge'ladı. Buna rağmen adamı yok ettik. Olayımız oto atak atıp maraz yükü patlatmak. Ürünlere kesinlikle girdiğim gibi girin. Başka türlü girmeyin yani. O kadar net söylüyorum, net konuşuyorum. Şöyle maraz yükü biriktirip E patlatalım. Hızlıca koridoru ittik. Hemen base'imize atıyoruz. Şimdi Varus'un iki tane build'i var arkadaşlar. İkisinde de A P kasıyorsunuz fakat birinde deneysel Hexer alıyorsunuz. Birinde direkt full A P kasıyorsunuz. Biz şu anlık bir Nashor başlayacağız. Deneysel A P almayacağımıza bakacağız. O şekilde söyleyeyim. Bu arada şu an bu videoyu sıfırdan Master Kasma serisinin dışında çekiyorum. Ee, eğer yeteri kadar istek gelirse, beğeni gelirse orada da çekeceğim. Çünkü bunu West'teki main hesabımda da oynadım. O hesabımda da oynadım. Güçlü çünkü. Malphite, Aatrox gibi şampiyonlar biraz bozuyor. Biliyorsunuz uzakçıları dövüyor şampiyonlar. Haberiniz olsun. Sizler normalde videoya şöyle bin like bekleyin. bin like gelirse Varus'un devamı gelir. İnanılmaz keyifli. Sizler de bol bol tek atarız dostlar. Bir de aboneyi hatırlatayım. İzleyenlerin yarısı abone değil. İzleyenlerin yarısı abone olursa, yani on beş K'nın yedisi abone olursa zaten kırk K aboneyi geçiyoruz arkadaşlar. O kadar büyük öneme sahip. Ondan hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Aklınızda bulunsun. Teşekkürler. Şimdi tabii koridoru bekliyoruz üzerimize. Bu kadar minyon varken Irelia ile savaşmayacağız. W fullliyoruz bu arada. Irelia'nın S S'ini atalım. Irelia da böyle A D C'leri falan aslında dövebiliyor. Yakına girip çok hasar bırakabildiği için. Mesafemizi korumamız lazım. E patlatacağım ya. Bir maraz yükünde artı kırk hasar vuruyor.
Hmm, ikimiz de bir can kaldık ha. Potları basalım bir. Bariyerim yirmi saniye. Oo. Ultim gelecek. Ulti geldi. Dostlarım sizler de hızlı ve güvenilir şekilde R P V P almak istiyorsanız sponsorumuz hesap nokta com nokta tr üzerinden istediğiniz sunucudan uygun fiyata alabilirsiniz. Açıklamadaki referans linkimden şu şekilde kaydolup hem alışveriş yapabilir hem de çekilişler sekmesinden birçok farklı çekilişe katılabilirsiniz. Videomuza devam edelim. Adamın minyona Q atacağını anlayıp direkt oraya doğru cross'u koyduk arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi burayı itelim. Şimdi şöyle ultide şöyle bir olay var bu arada arkadaşlar. yüzde yüz bahsetmem gerekiyor. Ee, ultimiz arkadaşlar üç maraz yükünü bırakıyor zaten direkt. Yani hem oto atakla hem de ultiyle maraz yüklerini adama bırakabiliyorsunuz. Saldırı hızı mı alsak? Yetenek gücü mü? Saldırı hızı alalım ya. Ayakkabı alalım bir tane de. Ya W'muzun bir de şöyle bir özelliği var. Skill o kadar dolu bir skill ki. W aktif olarak kullanıp Q'muzu güçlendirebiliyoruz. Q'muzun eksik cana bağlı olarak hasar vurmasını sağlayabiliyoruz. Bu şekilde adam tek yiyor zaten. Şimdi benim ultim yok. Bu adamın ultisi var. O yüzden koridoru üzerinde tutuyor. Biz tabi gaza gelmeyeceğiz. Ultimiz olmadan bu çocuğu oynamayacağız. Çünkü şampiyon Irelia. Bir de Lethal Temple'da Irelia yani. Fena güçlü. Bu arada dostlarım önceki videolarda hatırlatmış olabilirim. Hatırlatmadıysam şimdi tekrar hatırlatayım. Ayın dokuzunda, dokuz Kasım'da Riot'un Watch Partisi'ndeyiz. İstanbul'da olan arkadaşları beklerim. Orada güzelce buluşalım, sohbet muhabbet edelim. O sırada şu Irelia'ya birazcık vuralım. Marazı patlattık. Aa, hanginizin kafasına çarptı ulti? Yoruma yazın arkadaşlar. Hanginizin kafasına çarptıysa bu ulti. üç maraz yüküyle olduğum yerde bekliyorum yazabilirsiniz. Okey. Hiç sıkıntı yok. Ultinin bekleme süresi bu arada şu an fazla gibi duruyor da ilerleyen seviyelerde kırk saniye kadar düşecek. Bir pot basalım. Güzel can yeniliyor Irelia ama bence ben bu Irelia'yı teklerim arkadaşlar. Gank mi yiyeceğiz? Ya bu base baitleri genelde arkanda Kayn bekliyor tarzı bir bait oluyor. Şu kontrolü alalım da. İt Irelia ya. Ultimiz geliyor. Çok güzel. Muazzam. Hasarın saçmalığını gördünüz mü arkadaşlar? Oo.
Hmm. Gerek yoktu Fiddle. Bariyer bile basmadım. Ya şampiyon saçmalığına baksanıza ya. İ- illegal yani şu durum. Plate'i de alalım. Eşyamız bitti. Base'imizi atalım. Şimdi ayakkabı yine alıyoruz buraya. Saldırı hızlı olur. Sihirbaz, sihirbaz alalım ya. Büyü nüfuzumuz olsun. Dostlarım bu arada keyifler nasıl? Nasıl gidiyor hayat? Mevsim değişti. Kendimi eve kapattım valla. Yaz insanı mısınız? Kış insanı mısınız? Bilmiyorum arkadaşlar ama ben cidden fena yaz insanıyım. Yaz ve ilkbahar bana muazzam iyi geliyor. Yani bazı insanlar bu havaları da çok seviyor mesela. Ben çok gelemiyorum bu havalara açıkçası. Kanka. Q bile atmayacağım sana. Hasarın saçmalığına bak ya. Ya Teemo olsak mesela arkadaşlar Irelia sıfır üç olsun olmasın hiç fark etmez. Adam üzerimize atladığı gibi tekliyor bize. Yani kör eden skillimiz olmasına rağmen sıfır üç Irelia Teemo'yu tekleyebiliyor. Ama yok. Varus'a yapamıyor onu. Adam bak adam sövmeye başladı bile. Oo, bu, bu adam permaban yiyecek bu arada mesela. Şu yazdığı şeylerin hepsi permaban sebebi. Yazık valla. Kulesini iyice alalım. Adamı iyice çıldırtalım. Yani görüyorsunuz arkadaşlar rakibi nasıl tilt ediyor. Nasıl mental ediyor şampiyon. Ormancısı gelse bile yardım edemiyor şu an. Yani şu an sen o kadar küfür ettin mesela. Gel. Okey, hiç ulti bile atmayacağım sana. Muazzam. Ultiyi Kayn'e saklıyorum. Hatta kuleyi niye alıyorum ki? Size bir şey diyeyim mi? İlk kule falan ama hiç fark etmez. Kuleyi almayacağım. Kuleyi alırsak bu adam rahat oynar. Fizz'e sesi geldi. Zaten base atıyorum ben. Bu arada deneysel ilk zırh almayacağım. Çünkü o kadar uzun savaşmıyoruz arkadaşlar. Ya bunun deneysel ilk zırhı bu de inanılmaz iyi bu arada. Hem çok tank oluyorsunuz hem de deli gibi saldırı hızı kazanıyorsunuz. Ultinizde paso geliyor. Ama adamlar bu kadar kırgansa çok da gerek yok. Bu adam alt F dört mü çekti acaba ya? Hala koridorda gelmedi. Şunun S S'ini verelim. Yere A F K mı? Hah geldi. Totemi atalım. Fizz'i de yok. Fizz gelmediği sürece iyiyiz ya. Kanka. Chat atacağına yat aşağı. Adam mütünü açtım A F K mı diye de. Kim geliyor? Kayn geliyorsa ölmem. Fizz geliyorsa ölürüm sadece. Fizz geliyor. Tamam. Oo Diana sen de iyi tek atıyorsun ha. Çok güzel. Yaşar mısın lan? Yaşadı. Ankaralı mısın? İre. Chat atıyorum şurada ya.
Burayı da görüyor bu arada. Evet kanka. Yani. O base'i bozma kanka. Sen de sıfır dört oldun. sıfır dört nerenin plakasıydı? Ha bak hala hala <laughs> hala sövüyor ya. Allah gölgele bir bitirelim. Seni tekrardan susturabiliriz. Bir adamı azıcık kudurttuk. Köpürüyor şu an arkadaşlar. Ağzından salyalar akıyor bu çocuğun. Aldığı şampiyon da hani boş beleş bir şampiyon da değil hani böyle gidip on falan oynasa sövse yine anlayacağım. Aa, yanlışlıkla Q'yu bıraktım ama sıkıntı yok. Q gelmeden bile <laughs> tek atıyoruz adama. Beni gördüğün yerde böyle flash atacaksın Irelia. Aferin. Ya işin saçma kısmı ne biliyor musunuz arkadaşlar? A P Varus bu kadar A P kasmadan tek atıyor yani. Az A P kassanız bile tek atıyorsunuz. Yani şu, şu itemlerle bu kadar fazla hasar atan bir şampiyon yok yani. Cidden söylüyorum. Bizim takımda Irelia'yı <laughs> tilt etmeye çalışıyor. Ha, gelmiş Irelia. Kanka Q kullanmadım. Ne Q ne ulti kullandı, <laughs> adam sıfır sekiz oldu. Kafayı yiyeceğim. Aha. Kanka yani yapma. Gözünü seveyim yapma ya. <laughs> Saçmalığa bak. Hmm, bu sefer öldük bu arada. Aa, enti. Adam çıkmadan bir E atayım. Oklar ölsün dedim de sıkıntı yok. Ya buraya bir Rabadon veya Yıldırım Asası lazım da bir Rabadon alalım bence önce. Karşı takım F F verdi arkadaşlar. İkinci maçımıza geçiyoruz. Fena hasar atmışız ha. Let's go. Adam Varus'u görüp Vayne aldı son pick'ten. Öyle söyleyeyim. Dedi ki sen A D C çekiyorsan ben de A D C çekiyorum ama bence bizim A D C'miz daha güçlü olacak. Bu adam bir leveli benden güçlüdür. Ben ikiden itibaren bunu yenerim diye düşünüyorum. W açalım. Amacımız hemen iki leveli almak. Bu adamın ölümcül temposu var ama benim büyücü minyonlarım çok vurdu adama. Hadi bir potta ben basayım senin güzel hatırına Vayne'cim. bir milyona ikiyiz. Ee, yaştık. Öldün kanka. Şu saçmalığa ne diyorsunuz mesela arkadaşlar?
Yani dümdüz adamla oto atak vs atıp bir skill atıp öldürüyorum ya. Adam bir de Teemo banlamış. Şimdi hemen ne yapalım? Şöyle A P alarak başlayalım ya. Hani ayakkabı saldırı hızlı alınır da A P alalım biz. Ya şampiyon adil olmayan kısmı şu arkadaşlar. Size dümdüz bahsediyorum. Birebir atamıyorsun yani. Atamıyorsun. Birebir yüzde yüz kazanma garantisi olan bir şampiyon olmaması lazım. Bir böyle bildiğim birkaç şampiyon var. Bir tanesi Darius zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ama yani uzakçı bir şampiyonun bu kadar güçlü olması... Okey, sıkıntı yok. Minyon çok diye affettim bu arada. Yoksa savaşırdım da daha. Adam anladı işi. Eee... Koridoru erken itiyor. Potun bir tanesini basalım. Hiçbir şey kullanmadı bu arada az önce. Al bir tane maraz patlatırım ben de. Hiç fark etmez. Hasar hasardır. Şampiyona mana yetiyor bu arada. Bu arada bu kadar minus tekler, bir de sana dive atarım birazdan. Bence o kadar geride oynama. Şimdi öyle de bir durum var arkadaşlar. Biraz daha bu çocuğu dürtersek dive atabileceğiz. Dürtülmüyor. Ama minyon kaybediyor. Her fırsatta kafasına vurmam lazım. Talon'u botta görüyorum çünkü. Bana ifade çıkarma kanka bak. Alırım aklını. Zed counter jungle atarken hazır. Biz de biraz darlayalım şu çocuğu. Adam vuramıyorsanız kulesine vurun arkadaşlar. Bu ne abi? Çok iyi. Tatlı. Hoş. Pot basalım. Altı olursak Talon'u da keseriz. Hadi bakalım Talon, umarım buraya geliyorsundur. Bir tane plate'imizi aldık, base'imizi atıyoruz. Yani diyorum ya, rahat yok adama yani. Bu arada Quinn de çok güzel eziyor bu şampiyon. Ayakkabı alacağım. Hadi saldırısını beklemeyelim ya. Yani şampiyon uzakçıların hepsini eziyor arkadaşlar. Uzakçılardan kimi ezemedim ben bu zamana kadar? Gnar'ı ezdim. Quinn'i çok ezdim. Vayne'i de ezdik. E, Teemo'yu bile doğru oynarsanız yeniyorsunuz arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Asla şaka yapmıyorum. Teemo'yu bile yeniyor şampiyon. Ya top lane'deki diğer A D C'lerden daha farklı bir şampiyon bu. Öyle söyleyeyim size. O büyük minyonu almayacaksın kanka. Tamam, benim krallığım başladı. Gel. Hadi minyon al. Gel.
Gel. Çok güzel. Kanka sen üç vuruş atarsan güzel hasar atıyorsun ama ben üç vuruş atarsam ben daha güzel hasar atıyorum. Kim geliyor bana? Bu neyin pingi? Bayma <laughs> yazıyor adam. Yasuo geliyormuş. Yani ne güzel Veigar'a push verdik. Hadi biraz daha bayayım seni kanka. Hadi gel. Az daha bayıl sen ya. Öteye doğru. Can kaybetmeden Vayne tokatlıyoruz ya. Can kaybetmeden Vayne tokatlıyoruz ya. Hemen base daha atalım arkadaşlar. Canım full biliyorum. Ee, ama base'de güzel eşyamız var. Bir tane tarayıcı çekeceğim. Şöyle şöyle yapalım, ilerleyelim. Çok güzel. Tarayıcı niye aldım? Vayne nereye takla attı onu anlamak için aldım arkadaşlar. Şuraya totem atmaktansa tarayıcı almak daha iyi. Çünkü Talon buradan atlayabilir. Arkadan gelebilir. Gelirse zaten ölürüz. Talon'un yerine göre oynamam lazım. Kim? Talon'un yeri şurası şu an. Net info. Yasuo da orada. Ee, savaşalım diyor da ultim yok. Yani ben gidersem beni kapana alırlar. Ya bu bait'i yemeyin arkadaşlar. Bak Zed'im önde. Farkındayım. Şöyle ufak bir yürüyeyim. Aa, oo. O adam ulti bile atamasın. Veigar geliyor diye buraya oynuyorum. Oo. Tamam, Vayne orada da Talon nerede? Tamam, Talon kaçtı. Oğlum Veigar hala Vayne'i kovalıyor. Öldürebileceğim bari. Aa, öldürdü. O Vayne emote bastığı için durdu mu, bana mı öyle geldi? Yani şu an item bitiyor ama base atmıyoruz arkadaşlar. Ultimiz, her şeyimiz var. otuz iki milyon fark koymuşuz adama. Sanki şöyle plate aldım kaçıyormuş gibi gideceğim. Bu çalıya totem atabilir. Buraya atmaz bence. Az önce flash da kullandı bu arada. Hadi gel. Base'den gelince de rahat yok sana dostum. Bir de kemik zırh aşırı büyüme girince arkadaşlar değişik bir tank oluyorsunuz ya. Yani sizi öldüremiyorlar direkt. Top'a Vayne alanların hazin sonu arkadaşlar. Top'a A D C almayın. Ayakkabı arkadaşlar, yani zırh ayakkabısı alacağım. Çünkü dört A D'ler ve inanılmaz oto atak atıyorlar. Bu maç istisna olarak böyle alacağım. Zaten büyü nüfuzuna ihtiyacımız yok. Olmadan da tek atıyoruz arkadaşlar. İtemden gelen büyü nüfuzuyla. Bu arada karşıda herkes okey durumda. Ee, bizim harbiden oyuna katılıp bir şey yapmamız gerekecek maç. Hadi gel. Bu adam ifade kullanmayı seviyor anladığım kadarıyla.
Talon gelirse oynama şansım olur mu? Oynayamadan yatar mıyım aşağı? Talon botta, tamam. Hadi şu koridoru üzerimize çekelim. Evet kanka. Ee, anlıyorum. Bakın Q'muz geri geldi. Bunun sebebi de maraz yükü patlatınca bekleme süreleri iade ediliyor arkadaşlar. Bayağı büyük ölçüde. Ee, iyi şampiyon. Güzel şampiyon. Dengeli bir şampiyon. Benim Teemo ile şu hasarı atmam için beş takla atmam gerekiyor ya. Şöyle bir tane Hex alternatör alalım. Talon öldürürsün sanki ya. Oha. Güzel. Vayne bak, minyon alıyorsun, beni sinirlendirme çocuk. Gel buraya. Kanka. <laughs> Kanı bozuk ahmaklar. Ya adamın oyun şansı yok ya. E skill'ini bir de hani hadi Q'yu kaçırdın, tamam mı? Q'yu dodge'ladı, bir şey yaptı. Flash milash attı. E'yi kaçırma şansın çok düşük ya. Yani ilk kuleyi kıl payı alamamışız ama. Talon'un bu site'de olduğundan şüpheleniyor bizim çocuk. Bana atlar mısın? Atlamazsın kanka. Cam bir şey kalmadı. Ee, yani buraya Yasuo gelebilir. Evet, Yasuo gelmiş. <laughs> Fena zaman kaybettirdik var ya Talon'a. Bizim ultimiz gelir bu arada arkadaşlar. Bu arada Veigar da midden kuleye vuruyor. Oğlum Yasuo hala gözükmedi ha. Ben geri çekileceğim. Hala ses seda yok Yasuo'dan. Adam bizim shutdown'ı istiyor muhtemelen. Aha şimdi döndü. Çok az bekleyelim burada. Ultimiz geldi gibi bir şey. Aha. Görüşürüz kanka. Şu büyüyü alayım.
Hadi sen öl kanka. Orada ultim var ya, birkaç saniye erken gelse ikisini de keserdim diyecektim de Yasuo da gelmiş. Hiç önemli değil. Neeko mid kuleyi açtı o sırada da yani Veigar'ımız öldü ilginç şekilde. Talon geliyor, Talon geliyor, Talon geliyor. Oo, bizim çocuğu da dive'ladılar. Şu an karşı takım iyi arkadaşlar. Ay bu maçı taşımam gerekecek. Ha, Vayne'i gördük. Zed o Vayne'i tekleyebilir aslında. Kibri var. Oğlum Yasuo midi itiyor la. Bir şey yapın. Aa, Zed yakaladı Vayne'i. Vayne kesti bu arada Zed'i. Aa, Vayne kesiyordu az daha. Ejder çıkıyor. Nautilus'un burada olması da iyi. Bir base atıp Ejder'e yürüyelim. Ejder. Tamamdır. Yasuo da tapta. Şu Ejder'i almamız lazım. Kanka. O kötü hareket ya bu arada. Çok aç gözlü. Talon bizim jungle'dan Veigar öldürmeye gidiyor. Gelin abi buraya. Bu Miss Fortune Ace'in nereden geldi? Tamam, Ejder'i aldık. Burada bir yerde Miss Fortune var. Hmm. M F oraya gitmiş. Tamam. Tamam. Devam, devam. Q'm da geldi, M de geldi. Hmm, herkesi kazandı o. O yaşasın. Bunu yapmam lazım. Her takım savaşında bunu yapmam lazım. Ad Adro yazıyor adam. Çaktırma kanka. <laughs> Adam bizi Adro zannetti. Bilmiyor gibi <laughs> yapacağız. <laughs> Of. Tamam, ben bunu övgü olarak kabul ediyorum. Adro gibi top A D C oynuyormuşuz. Kanka. Bariyer duruyor daha. Öldük mü? Öldük, sıkıntı yok. Onu da öldürdük ama. iki kill. Artı Yasuo flash'ı. Artı bizimkiler alamet alır. Evet, hadi Atakan'a gidelim arkadaşlar. Aa, oğlum, almasınlar bu Atakan'ı, engelleyin. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyisiniz dostlar. Yatıyorsunuz aşağı. Yapmayın.
Tamam, güzel. Marassız öldürür. Oo! Adro <laughs> yazıyor hala. Marassız öldürmüş arkadaşlar. Bunu da hep beraber öğrenmiş olduk. Üçüncü eşya Zhonya alıyorum. Bir sonraki video yayın. <laughs> Oo. Base atalım ya artık arkadaşlar. Zhonya'yı bitirelim. Tamamdır. Bunun yanına bir tane daha aşırı büyük sopa. Buradan Rabadon'a ilerliyoruz dostlar. Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada? Kanka sana hiçbir şey kullanmayacağım ya. Evet. Yetişmez ama biraz hasar vuralım. Öldü. Tamam. O da güzel. İyi, güzel. Ejder çıkıyor. Mavi de dızladık. Ay Yasuo geliyor. Yasuo geliyor. Yasuo nereden geleceksin acaba? Gelmiyor. Okey. Zhonya'mız duruyor. Miss Fortune şuradan bir yerden. Kanka. Şuradan bir yerden. Miss Fortune. Kovalarlarsa öldürürüm bu arada. Hiç acımam. Kanka iyiymiş ya bu arada o da. Zhonya. Hmm. Vuracağım vurayım. Öleceğim burada. Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Base atıp Rabadon bitirelim. Çok çok iyi. Ve rakip takım F attı arkadaşlar. Hasar grafiğine bakalım, videoyu kapatalım. otuz beş k hasar. Bir sonraki Varus videosu için like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.